Selam, ben VİDEMY eğitmenlerinden Özge Mardi. Uzun yıllar grafik tasarımcı, illüstratör ve sanat yönetmeni ünvanlarıyla tasarım sektöründe marka iletişimi konularında çalışmalar yaptım. Adobe markasıyla da uzun yıllardır işbirliği içerisindeyim. Pek çok lansman ve pek çok eğitime katıldım. Bu eğitim setinde Adobe Illustrator, Adobe Photoshop ve InDesign programları kullanarak başarılı bir portfolyoyu adım adım birlikte tasarlayacağız. Öncelikle başarılı bir portfolyo içerisinde olması gerekenlerden bahsedeceğiz. Aynı zamanda bu sohbeti yaparken de tasarım uygulamalarıyla birlikte portfolyo içerisinde yer alan size ait tamamen kişiselleştirilmiş bir portfolyoyu birlikte tasarlayacağız. Animasyon, moda tasarımı, grafik tasarım, görsel iletişim tasarımı, iç mimarlık ve mimarlık portfolyoları aslında içerik olarak birbirinden ayrılmakta. Ancak eğitim setini izlediğinizde bu alanlar için tek tek portfolyo tasarım uygulamalarını bulabileceksiniz. Özellikle üniversitelerin ön başvuru koşulu olan portfolyo tasarımını veya iş başvurularında kullanacağınız başarılı bir portfolyoda neler olması gerektiğini birlikte uygulayalım. Portfolyo hakkında hiçbir bilginiz olmasa bile eğitim setini izlediğinizde adım adım hem program hem de uygulamaları yaptığınızda kendi portfolyonuzu tasarlayabileceksiniz. Bu kursa katılabilmek için bilgisayarınız Adobe Illustrator, Photoshop ve InDesign programlarının bilgisayarına yüklü olması yeterlidir. Hazırsanız başlayalım.